Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay ve güzel bir örgü modeli yapacağız arkadaşlar. Modelimiz 3 ve katları 2 de kenar ilmeği olarak ayarlayalım. 2 sırada bir, modelimiz 2 sıradan oluşuyor. Benim şişimde şu anda 17 ilmeğim var. Modelimin ön tarafı, şimdi arka taraftan modelime başlıyorum. Modelimizin ilk ilmeğim olduğu için örüyorum. Hepsini ters ilmek örüyorum. Biraz bol örüyorum. Bütün sırayı. Şimdi modelimin ön tarafındayım. Ön tarafında ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlk ilmekten sonra arttırmayı bakın şu şekilde yapıyorum. Şu şekilde alıyorum. Bir tane ilmek ekliyorum. İki kenardan birer tane ekliyoruz. Modellerin arasında iki ekliyoruz. Şaşırmayalım. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmek üzerine. Şu iki ilmeğin ikisini bir topluyorum. İkisini bir topladım. Şimdi burada örmeden aldığım ilmeğin şöyle içinden geçirdim. Burada iki tane. 1 ve 2 arttırma. Örmeden aldım ilmeğimi. Şimdi bu iki ilmeği bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Yönde değiştirebilirsiniz. İki ilmeği bir topladım. Ve şunu böyle içinden geçirdim. Aralarda iki tane arttırma. 1 ve 2. 2 kesiyorum. Burada bir kesiyorum. 2 ilmekten bir ilmek elde ediyorum. Burada bir kesme yaptım. Bir de burada yapıyorum. 2 tane kesme yapıyoruz. 2 tane arttırıyoruz.
Örmeden aldım. Ve kenardayım. Başlangıçta olduğu gibi bir tane arttırma yapıyorum ve kenar ilmeği. Bir modelimizi bitirdik. Şimdi arka taraftayım. Arkadan hiç değişmiyor arkadaşlar. Hep ters örgü öreceğiz. Modelimiz 2 eksiltme, 2 arttırma. Sadece başlarken ve biterken birer arttırma yapıyoruz. İkinci modelimizin ikinci sırası, bir kere daha beraber kuralım. İlk ilmekten sonra bir arttırmamı yaptım. Örmeden aldım ve şu iki ilmeği ikisini bir topladım. İçinden geçirdim ve 1, 2.
1 ve 2. Şöyle yönleri de değiştirebilirsiniz rahat çevirebilmek için. 2 tane arttırdım. Bir tane örmeden aldım. İkisini bir.
Kasım ayında daha önce Cumhurbaşkanı kararnamesiyle 15 Temmuz sonrası teröre karşı verilen mücadele kapsamında terör suçları ile ilgili uygulama kanunlaştı ve dolayısıyla terör nedeniyle görevden alma, uzaklaştırılma durumlarında.
İkinci kez modelimi kurdum. Bir parça da önceden çalıştım. Arkadan görünüşü. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.